Herkese merhaba. Kendinizi kötü hissettiğinizde, güçsüz hissettiğinizde yapacağınız bu telkin sizi pozitif dengeye getirerek hayatınıza huzurlu ve güvende hissettirecek. Öncesinde lütfen birkaç dakika nefes çalışması yapın. Tamamen rahatladıktan sonra bu telkini dinleyebilirsiniz. Ben güçlüyüm. Ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben cesaretliyim. Ben zorluk anında bana verilen mesajı alıyorum. Hayatımda yalnızca sağlıklı ve sevgi dolu durumları seçiyorum. Ben yaşamda her ortamda rahatım. Yaşam her zaman güvenli. Ben hep güvendeyim. Her olay beni güçlendiriyor. Olaylar benim için fırsattır. Olaylar bana fırsatları getiriyor. Yaşamımda kendimi iyi hissettiren yönlere yoğunlaşıyorum. Olumlu ve güzel taraflara odaklanıyorum. Zorluklarım bana daha iyi fırsatlar sunuyor. Ben hep huzurlu ve pozitifim. Düşüncelerimin, duygularımın ve hayatımın kontrolünü elimde tutabiliyorum. Düşüncelerim hep pozitif. Sevgiyi iç dünyamda hissediyorum. Tamamen sevgi kaynağına bağlıyım. Yaşam bana verilmiş bir hediye. Değerini biliyor ve mutlu oluyorum. Kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Her zaman doğru seçimler yapıyorum. İçimdeki gücü ve enerjiyi yaşıyorum. Kendime inanıyor ve güveniyorum. Ben eşsiz bir insanım. Ben aklım ile parlıyor ve başkalarına yol gösteriyorum. Ben önemli bir insanım. İçimdeki bilgeliğe ve sezgilerime güveniyorum. Huzurlu ve dinginim. Nefesime odaklanıyorum. Her şey benim iyiliğim için oluyor.
Öfkemi anlayış ve sevgiyle yer değiştiriyorum. Yaşadığım durum iyiye doğru gidiyor. İçimde cesaret ve umut yükseliyor. Baktığım zaman iyimser ve umutlu yolları görüyorum. Yeni olasılıkları hayatıma her gün giriyor. En iyi kararı vereceğimi biliyor ve kendime güveniyorum. Kararım ne olursa olsun sonunda iyilikle olacağını biliyorum. Tüm enerjimi ve zihnimi bana rehberlik etmesi için yönlendiriyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.